Gönül Dağı dizisini gözden düşüren karar. İzleyenlere keşke final yapsaydı dedirtti, böyle giderse yeni sezon son sezon olacak. TRT1 kanalının sevilen dizisi Gönül Dağı, daha ilk bölümden büyük bir hayran kitlesine ulaşmış, sosyal medyanın en çok konuşulan dizilerinden biri haline gelmişti. Yeni sezonuyla ekranlara bomba gibi dönen Gönül Dağı fragmanıyla da çok konuşuldu. TRT1 kanalında yayınlanan Gönül Dağı dizisi, oyunculukların yanı sıra senaryosuyla da izleyenleri ekran başına kilitlemeyi başardı. Gedelli isimli masal gibi bir kasabada yaşayan üç kuzenin hikayesi anlatılan dizide, sevgi ve samimiyet Gönül Dağı'nın en beğenilen yönlerinden biri oldu. Özellikle sosyal medyadan yorum yapan Gönül Dağı'nın hayran kitlesi, Dilek karakterinin ölümünün ardında yaşananlara tepki gösterdi. Uzun aradan sonra gelen fragman eleştiri yağmuruna tutuldu. Dilek karakterine hayat veren oyuncu Gülsim Ali İlhan'ın beklenmedik vedası izleyenleri gözyaşlarına boğdu. Özellikle Dilek'in bebeğini dünyaya getirdikten sonra hayata gözlerini kapatması dizinin can alıcı noktalardan biri oldu. Sosyal medyadan da vedasını duyuran Gülsim Ali İlhan, Gönül Dağı dizisindeki sayfasını kapatarak hem izleyenlerle hem de set arkadaşlarıyla vedalaştı. Sezon finalinde diziden ayrılan oyuncuyu önümüzdeki bölümlerde göremeyeceğimiz kesinleşti.